Merhabalar, ben Eren. C S'de nasıl takasla kar edilir bunu anlatacağım. Öncelikle mesela yaptığım bir takas M dört A dört kurşunlu mitraille sıfır on beş float ve üstünde stickerlar var. Bunu takaslayarak kar etmeyi amaçlıyorum. Bir arkadaşımın yaptığı takas sonucunda aldığı A K kırk yedi ve üstündeki stickerları görüyorsunuz. Yani minimum iki yüz dolar civarı satmayı düşünüyorduk. Şu an videoda araya giriyorum. Asıl değinmek istediğim mantık şuydu. Zaten float'a göre Factory Minimal Wear, Field Test, Well-Worn ve Battle Scarred olarak ayrılıyor skinler. Factory New'in sıfır nokta sıfır sıfır küsur float olması da skin'e değer katacaktır veya üstünde combo yapacak bir sticker olması. Combo nasıl oluyor? Atıyorum Vulkan skin'inde dört tane mavi sticker yapıştırılırsa bu bir combo olacaktır ve değeri artacaktır. Bunu da çok çok düşük de olsa bir şekilde kar elde edebilirsiniz. Mesela Field Tested sıfır on altı floatlar özel olarak bence fiyatlandırılması gerekiyor. Hatta Field Tested'ın aralığı çok geniş olduğu için burada da bir ayrı sınıflandırma olmasını isterdim ama yok. Siz, e, item takası yaparken bir bakın, belki float'ı düşüktür. Bunu satarken float'ı düşük olduğu için overpay istiyorum diyebilirsiniz. Envanterim de buna benzer. Mesela A W P pati var. Ee, bunda da nadir bir patern, Smoker Cat adı verdiğimiz, elinde gaz bombası tutan bir <laughs> kedi var. Ama bunun asıl olayı Smoker olması değil, paterninin dört yüz yirmi olması. Çünkü burada kimseyi teşvik etmiyorum ama <laughs> dört yüz yirmi esrar anlamına da geliyor ve Buff'a baktığınızda bunun yüz altmış yuan yirmi iki dolar olduğunu görüyorsunuz. Bendeki paterni farklı bir paterndi. Videoda burayı kırptım sanırım. Ee, böyle oyunda nadir paternler var. Bunları yakalayarak güzel karlar elde edebilirsiniz. Mesela P A V gibi skinlerde Golden Cat olabilir. Golden Cat çok büyük kar elde etmese de. Ya da Smoker Cat gibi güzel olan paternleri alarak bunlar bir tık daha değerin üstünde ediyor. Bunları uyguna bulursanız ya da takaslarsanız belki on yirmi sent fazla verip bundan güzel karlar elde edebilirsiniz. Ayrıca bunlar dışında başka güzel paternler de var. Mesela Golden Cat'in adını illaki duymuşsunuzdur. Bunu tekrar edelim bilmiyorum. Mesela Golden Grenade var. Bir de Stoner Cat vardı. Yanlış bilmiyorsam, e, birazdan onu da göstereceğim. Bunda ayrıca mesela sağda Knife Cat de varmış. O da Golden Cat'e benzese de Golden Cat değil. Bir tane soru işareti olan var. Bu mesela kusursuz bir patern olarak Golden Cat. Gördüğünüz gibi ortada bir altın kedi var. Sağda Frag var. Tam ortada bir tane Smoker Cat var. <laughs> Çok güzelmiş bu patern.
Mesela bunun dışında buna baktığımızda Knife Cat var. Sağda da yanlış görmüyorsam bu Golden Cat'in <laughs> kafasının yarısı var. <laughs> Soru işareti de var. Arka tarafında pek bir şey yok. Böyle. Ee, bunun dışında bulabileceğiniz en temiz paternleri bu baktığım wiki'de mesela Golden Cat'in paternleri olarak bunlar gözüküyor. Buraları yavaşlatıp veya durdurup bakabilirsiniz veya site zaten belli, girip bakabilirsiniz. Mesela Golden Grenade paterni var. Gördüğünüz gibi sağda kedi de var ve paternleri işaretliyorum. Stoner Cat olması lazım. Gas Mask pardon olması lazım. Bildiğiniz gaz maskeli kedi var. Stoner dediğim bu arada Smoker'mış. Ben <laughs> bilmiyorum, öyle dedim. Benim öyle ağzıma alıştı. Burada da bir Golden Cat var ve Stoner Cat de bu. Ve dediğim gibi best pattern olarak dört yüz yirmiyi gösteriyor. Ve başka paternleri de var. Best pattern'e yakın, yakın gayet güzel paternler. Bunları alarak arayanlara bir tık yüksek fiyattan satabilirsiniz. Bunlar dışında bazı bıçaklarımız var. Mesela şu an bakacağım Huntsman Tiger Tooth'a değinecek olursak e, bir özelliği yok gibi duruyor. Bütün Tiger Tooth'lar aşağı yukarı böyle ama full out'u sıfır nokta sıfır sıfır sıfır. Hani başında fazladan bir veya iki sıfır olduğu için bunun ekstra değeri olacaktır. Gerçekten güzel bir şey. E, Doppler'lara gelecek olursak P bir, P iki, P üç, Ruby, Safir falan olarak ayrılıyor. Bu P bir gördüğünüz gibi biraz bir kırmızılık ve morluk var. Float falan normal. Bir float denilebilecek düzeyde. Zaten Doppler'ların float'ı düşük oluyor. Bu P iki kırmızı. Hani açık ara renk farkı belli oluyor. Çok da güzel ya. <laughs> Keşke P iki ol. Hani en değerlisi de bu diyebiliyorum. P üç, e, bu da biraz gördüğünüz gibi aşağı tarafında yeşillik, üst tarafında mavilik var. Bunun da float'ı normal. Özel bir şey yok diyebiliyorum. P dörde gelecek olursak, e, P dörtlerde tamamen mavi. Hani safire benziyor. Bu da Ruby. Gördüğünüz gibi hani gerçekten bir Ruby'yi andırıyor. Yakut'u andırıyor. E, safir bu da masmavi. Hatta P üçteki gibi değil. Black Pearl oluyor bu da. Siyah olduğu için Black Pearl deniyor. Siyah ince yani adı üstünde.
Böyle. Bunlar dışında birkaç tane daha göstereceğim şimdi. Bu da solgun. Gördüğünüz gibi ama fade oranı düşük olduğu için alt tarafı beyaz. Bunun beyaz olmasının sebebiyle değeri bir tık daha düşük olabiliyor. Tamamen rengi sarı olanlara karşı. Birazdan da onu göstereceğim. Ee, bu da solgun, yüzde doksan üzeriydi fade oranı. Gördüğünüz gibi alt tarafı daha belirgin bir şekilde sarı. Ayrıca Marble Fade'lerde Fire and Ice adında bir olay var. Sarının olmaması diyebiliriz. C S G O'da buldum fotoğrafı. Aslında bunun gibi birçok şey var ancak şu anlık videoyu burada sonlandıracağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olursanız müteşekkir olurum ve böyle videoların devamı gelir. Hoşçakalın.